Bu yıl sınav bitti. Bazılarınız istediği bölümü kazanacak, bazıları kazanamayacak. Bazıları ise çok çalışmasına rağmen sınavda bir sorun yaşadı veyahut da sorun yaşamamasına rağmen istediğini elde edemedi. Bazıları ise hiç çalışmadı ve zaman ellerinden su gibi akıp gitti. Şimdi sana en önemli gerçeği söyleyeyim. Üniversite bir amaç değil, bir araçtır. Evet, iyi bir üniversiteye girmek hayata daha rahat bir başlangıç yapmanıza yardımcı olabilir. Ama hayatın yönünü, kalitesini, verimini belirleyen tek şey bu değildir. Hatta bu tek başına hiçbir anlam ifade etmeyebilir. Kazandığın zaman bitmiş olmuyor. Tam tersine yol bundan sonra başlıyor. Yani üniversiteye gidecek olanlar kendinizi sakın oldum sanmayın. Çünkü o sıralar size sadece belirli imkanları ve fırsatları sunar. Gerisi tamamen bunu sizin nasıl kullandığınızla alakalıdır. İyi bir üniversitede olup yıllarını boşa harcayan da var. Daha mütevazı okullardan çıkıp dünyada iz bırakanlar da var. Ve sen bu yıl kazanamayacak olabilirsin. Hatta belki mezuna kaldın. Belki de hedefin ertelendi. Ama bu senin hayatının bittiği anlamına gelmiyor. Hayat tek bir sınavdan ibaret değil. Asıl sınav her sabah uyandığında kendine bugün hedefime bir adım daha yaklaşacak mıyım diye sormanla başlıyor. Mezuna kalmak sana zaman kazandırır. Eksiklerini tamamlama, kendini daha iyi tanıma, ne istediğini netleştirme fırsatı verir. Bu süreçte yaşadığın stres, yalnızlık, motivasyon kaybı hepsi seni ya pes ettirecek ya da daha da güçlendirecek. Tercih senin. Hayattaki en büyük başarılar en büyük zorlantılardan sonra doğar. Dünyada bunun milyonlarca örneği var. Hiç kimse başarı merdivenlerini elleri cebinde tırmanmamıştır. Unutma, üniversite seni tanımlayan şey değildir. Senin değerini belirleyen hayatta neyi nasıl yaptığındır. Gittiğin okul sadece önünde bir kapı açacak. O kapıdan geçip geçmeyeceğini, o kapının ardında ne yapabileceğini tamamen sen belirleyeceksin. İster dünyanın en iyi okulunda oku, ister en küçük şehrinde. Kendini geliştirmiyorsan, üretmiyorsan ve sorumluluk almıyorsan o diploma sadece duvarda asılı bir kağıt parçasından ibaret olacaktır. Ama sen neredeysen orada üretmeye, öğrenmeye ve kendini zorlamaya devam edersen o zaman gerçek kazanan olursun. Bu yılın sonucu ne olursa olsun tek bir gerçeği unutmayacaksın. Hayatta tek şansın bu değildi. Üniversiteye girmek bir başlangıç, bitiş çizgisi değil. Gerçek başarı okulun bittiğinde değil, sen üretebildiğinde, ayakta kalabildiğinde ve kendini her gün bir önceki günden daha ileri taşıyabildiğinde gelir. Şimdi ister kazanan tarafta ol, ister yeniden hazırlanan tarafta. Hepiniz aynı andasınız. Hayatın asıl yarışına yeni başlıyorsunuz.